Adım Berivan, soyadım Şahin, e, Hakkari'liyim. E, Van'da büyüdüm. E, Mardin Artuklu Üniversitesi Kuyumculuk Takı Tasarım bölümünü okudum. E, okul bittikten sonra e, bir süre işsiz kaldım tabii ki. E, daha sonrasında e, bir aile dostumun yanında takıcıda çalışıyordum. Daha sonra e, orada bozulan takıları geri dönüştürüyordum. Geri dönüştürdüğüm ürünler e, normal hazır ürünlerden daha çok talep görmeye başladı. Bu süre içerisinde e, sürekli gelen müşteriler benim e, kendi yaptığım bozulan takıları, geri dönüştürdüğüm takıları istediler. E, oranın sahibi bana bir teklifte bulundu. E, işte e, istersen buraya ortak olabilirsin, e, hiçbir ücret talebinde bulunmadan. Yalnız sen üreteceksin buradaki takıları diye. Bir süre çalıştıktan sonra, yani çalışmak zorundaydım. Çalıştıktan sonra hani neden kendi işimi yapmayayım diye bir arayış içerisindeydim. Daha sonra bir arkadaşımla, aynı üniversitede okuduğum arkadaşımla bir atölye kurduk. E, atölyeyi kurduğumuz zaman e, bir beş yüz T L ile başladık aslında. O zaman bir altı yıl önce beş yüz T L ile başladık bu işe. E, sonrasında tabii ürün alamıyoruz. E, maddi sıkıntılar, e, aile desteği tabii ki de oldu. Fakat yeteri kadar olmadığı için biz bir arayış içerisindeydik sürekli. Sonrasında e, evler, ev gezerek, akraba tanıdık, köy gezerek, eski takıları, e, boncuk, inci boncuk şeyleri toplayarak e, takılar yapmaya başladık ilk başlarda. E, eskileri değerlendirerek, yani zaten bizim amacımız da buydu. Eski takıları değerlendiriyorduk, geri dönüşümlü oluyordu. Bütün kullandığımız malzemelerin bir e, tanesini bile atmıyorduk. Harcanılan bir parça olduğu zaman hiçbir şekilde atmıyorduk. Onları geri dönüştürüyorduk. İçtiğimiz soda şişelerinin dahil yani e, bir kağıt parçasını bile e, rulo şeklinde alıp boncuk şekline getiriyorduk. Hiçbir şekilde e, tas, yani e, atmıyorduk. Tasarruflu kullanmaya çalışıyorduk. Daha sonrasında zaten benim bu işe başlamamın ana sebebi benim çok değer verdiğim bir teyzem vardı. E, teyzem zamanında ben daha küçükken bir bileklik hediyesinde bulunmuştu bütün kuzenlerimiz arasında. E, ben o bilekliği kaybederim diye annem bana vermiyordu ve bu içimde bir ukde oluşmuştu. E, sürekli araştırma yaparak, yapboz yaparak e, bileklik yapmaya çalıştım. E, zaten bizim bu işe giriş ana sebebimiz şeydi. E, hem geri dönüşüm odaklıydı hem de e, eskiye dönük kendi kültürümüzü yaşatmak amacıyla e, işe atıldık.
Çok da güzel oldu. Şimdi geçim şöyle oluyor. E, kimi zaman işte kış aylarında, yaz aylarında bir farklılık gösteriyor tabii ki. Çoğunlukla yaz aylarında daha çok talep gören bir iş bizimki. E, biz de ona göre yöneliyoruz. Örnek veriyorum, biz yazın e, daha çok kolye, küpe, bileklik derken e, kışın bu biraz düşüyor. Bunun e, geçim biraz sıkıntılı oluyor. Mesela şöyle, halk eğitimde Van'da e, kadınlarda en yüksek puana sahip olan bendim. E, valilik olsun, halk eğitimde öğretmen olsun, bunları en yüksek puana sahip olanlar girebiliyordu. Fakat benim herhangi bir torpilim olmadığı için e, beni almadılar. Yani e, özellikle farklı bir siyasi partide olduğum için, onlara uygun olmadığım için, hatta şöyle söyleyeyim, dövmem olduğu için, açık giyindiğim için, saçım açık olduğu için beni almıyorlardı. Ben bu konularda da çok sıkıntı yaşadım. Zaten öğretmenliği bırakmamın e, en temel yönü e, bir, kendi işimi severek yaptığım için bıraktım, daha verimli olsun diye. İkincisi, hiç kimse benimle orada konuşmuyordu. Kimse benimle konuşmuyordu. Müdür, müdür yardımcısı sadece konuşuyordu. Orada tek kap, açık kız bendim. Gevaş'ta bu arada öğretmenlik yaptım. Ve oradaki insanlar e, benimle muhatap bile olmak iste, istemiyorlardı. Dövmem vardı diye, açık giyiniyordum diye, saçım açık diye, giyinişimden dolayı e, Hakkari olmam başlı başına zaten bir sebepti bunun için. E, zorlandığım çok şey oldu. E, iki yıl boyunca e, bazen yol paramız olmazdı, bazen yemek yiyemezdik, ödeyecek paramız yoktu çünkü. Biz gelen parayı dönüştürüyorduk, e, İp alıyorduk, işte boncuk alıyorduk, e, malzeme parasına verdiğimiz için aileye hiçbir katkımız olmadı ilk iki yıl. E, çok zorlandık yani bu konuda çünkü e, gelenler yani bizimle dalga geçiyordu yaptığımız meslekten dolayı, işte inci boncuk işleri yapıyor diye. E, tabii psikolojik olarak çok etkilendik bu konuda. E, fakat yılmadık, hiçbir şekilde pes etmedik. E, üstünde daha çok durmaya başladık. Çünkü atölyemizi ilk kurduğumuz zaman e, kocaman bir duvarda iki üç tane takım stek vardı ve onlar da geri dönüşümlü, yani daha önce kullanılmış sonradan şekil değiştirmiş haliydi. E, e, nasıl söylesem, hem psikolojik olarak çöküyorsunuz, hem aileye bir katkı sağlamak istiyorsunuz fakat yeni işe girmişsiniz. Senin, senden bir beklentileri var, karşılayamıyorsun. Psikolojik olarak tabii ki de çok çöktüğümüz anlar oldu. Aslında e, hiç yabancı olmadığımız e, bir meslektir takı. Çünkü eskiden e, zaten Hakkari yöresine bağlı olarak, hani kendim Hakkari olarak e, takıya daha fazla düşkünüz. Kültürümüzden, geleneğimizden gelen bir şeydir bu. E, altındır, işte e, hızmalardır e, ya da e, dövmelerdir, dah dediğimiz e, çeşitli kendimizi, bizi yansıtan e, Kültürümüzü yansıtan şeylerdir. Eskiden işte ne bileyim annem halı kursuna giderdi mesela, ben çok sevinirdim. Ya da bir dikiş nakış kursuna giderdi. Eski parçalardan, küçük küçük parçalardan elbiseler falan yaparlardı. Bu beni sürekli çocukluğumdan beri cezbeden bir şey olurdu. Bir de kirasfistan dediğimiz, haftan dediğimiz anneannelerimizin giydiği, babaannelerimizin giydiği işte düğünlerde, halaylarda navreş dediğimiz bezlerden İşte e, bir şeyler yapıldı ya da şal olarak kullanılırdı, elbise olarak kullanılırdı. Bu beni sürekli cezbediyordu ve e, neden kendi kültürümü yansıtmayayım dedim. E, bunları takıya uyarladık. E, sadece takıyla sınırlı değiliz tabii ki. İşte bu dediğim fistanlardan e, ya da e, eski bezlerden e, geri dönüşümlü olarak işte örnek veriyorum e, perde parçalarından işte e, birleştirerek masa örtüleri rengarenk e, kendi kültürümüzü yansıtan bir şey çünkü biz biraz e, karan hani e, rengarenk seviyoruz, öyle söyleyeyim. Bunları birleştirerek e, takıya dönüştürdük, işte objeler oluşturduk, elbise yaptık. E, bunlar zamanla çok rağbet gördü. Zaten yabancı olmadığımız şeyler olduğu için e, bir de kült- kendi kültürümüzü yansıttığımız için bize yabancı gelmiyordu. E, bir iş olarak değil, aslında kendi benliğini yaşatmak için yapıyoruz. E, umarım e, uzun bir süre e, böyle devam ederiz ve bizden sonraki gelecekteki e, kadınlara, çocuklara, gençlere güzel bir vesile olur. Bu işi ilk yaptığım zaman e, yapamazsın, en fazla bir ay, iki ay diyen e, topluma inat, e, birçok zorluğu göğüs gererek e, yedi yılımızı neredeyse dolduruyoruz. Kadın yapamaz olgusunu kırdığımızı düşünüyoruz. Çünkü e, burası sadece bana değil, e, birçok kadın arkadaşa bir e, emek, bir e, çalışma yeri olarak değil de kendi yerlerini, kendi e, kültürünü benimsedikleri için kendilerini rahat hissetmelerini sağladık. Bu yüzden kadın yapamaz algısını kırdığımızı düşünüyorum. Özellikle de Van'da e, bir kadın tek başına çalıştığı zaman ya da şu an bir yer açtık. E, ya nasıl tek başına açarsın? Yanında bir ortağın yok mu? Bir erkek yok mu yanında e, diye çok soran oldu. Ya da ne yapacaksın burada? Küçümseyerek e, bunu yaparak para mı kazanılır diye küçümseyenler tabii ki de oldu. Gerek çevremizde olsun, gerek ailede olsun. E, fakat e, yaptığımız şeyleri gördükten sonra bu insanlarda şu algı kırıldı.